Yaş problemleri ile problemler konusuna devam ediyoruz. Bir kişinin bugünkü yaşı A ise n yıl sonra A artı n, n yıl önce A eksi n. Yani yıllar geçtikçe yaşlanır insan. E, yılların evveliyatına gittiğimiz zaman da gençkenki yaşını buluruz haliyle. Kolay bir konu. Hemen bir örnekle başlıyoruz. Esra'nın yaşı Emre'nin yaşının iki katına eşit. Emre'ye x dersem Esra iki x olur. Tek değişken kullanıyorum. beş yıl önce Esra'nın yaşı iki x eksi beş olur. beş yıl önce. Esra'nın yaşı, Emre'nin yaşının, Emre'nin yaşı beş yıl önce böyle olur. Emre'nin yaşının üç katıydı. İşte olay bitti. Esra'nın yaşının beş yıl önceki hali, Emre'nin yaşının beş yıl önceki hali üç katı. Hemen bunu çözüyorum. Hemen bunu çözüyorum. üç x eksi on beş. Eksi on beş buraya artı on beş geçer, on kalır buradan. iki x de karşıya geçer, x'i bulurum. Esra'nın bugünkü yaşı yani iki kere on, yirmi yaşındaymış Esra. Bir başka test sorusu. otuz beş yaşındaki bir annenin yaşı kaç yıl sonra şimdiki yaşları altı, on ve on bir olan üç çocuğunun yaşları toplamına eşit. X yıl geçsin. Anne şu yaşa gelir. X yıl sonra bu çocuk altı artı X, öbürü on artı X, öbürü on bir artı X. Yani bunların toplamı üç x artı artı on altı yirmi yedi. Yani bunların toplamı üç x artı yirmi yediye gelir. X yıl yaşlanınca çocuklar üç x artı yirmi yedi olur yaşları toplamı. Anne x yıl yaşlanırsa böyle olur. Eşit olacakmış. Öyle dedi. Eşit. üç x artı yirmi yediye eşit olacak. Ben buradan x'i buradan çıkarsam iki x kalır. yirmi yediyi buradan çıkarsam sekiz olur. Demek ki dört yıl sonra oluyormuş bu eşitleme olayı. dört yıl geçmesi gerekiyormuş. Bir ailede iki çocuğun yaşı A ile B, anne ile babanın yaşları ise sırasıyla ikişer basamaklı <clears throat> B, A, A, B. İşte çocuklar, işte anne babanın yaşları. Annenin yaşı babanın yaşından çocukların yaşları toplamı kadar küçük. Demek ki babanın yaşı kaçtı? A B. A B'den babadan anneyi çıkarıyoruz. Çocukların yaşları toplamı geliyor. Yani anne ile babanın yaşları farkı çocukların yaşları toplamına eşitmiş. Annenin yaşını bulacağız. İki basamak sayılar açarken birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı diye açıyorum. Devam ediyorum. Şu on, bir çıktı dokuz A. ondan biri çıktı dokuz A. Bir tane daha çıkacak sekiz A. Şurası eksi dokuz B. Eksi dokuz B. Daha doğrusu ben şunları atayım, on B olsun burası. ikiye bölüyorum dörde beş. Rakam olduğundan şu dörtgen, şu da ne olur? beş olur. Yani baba elli dört yaşında, anne kırk beş yaşında olur. Dolayısıyla cevabı C seçeneği bulmuş oluruz.
Şimdi geldik bir başka alt başlığa. <clears throat> Bir kişinin yaşı x olsun. A yıl önce doğsaydı x artı A. A yıl sonra doğsaydı x eksi A yaşında olur. Örneğin bin dokuz yüz seksen yılında doğan bir insan bin dokuz yüz yetmiş beş yılında beş yıl önce doğsaydı yaşı beş artardı. bin dokuz yüz seksen yılında doğan bir insan bin dokuz yüz seksen üç yılında doğsaydı yaşı üç küçülürdü gibi, onu kastediyoruz bu bilgiyi de. İlk önce bu örnekte bak, buna başlayalım şimdi bakalım. Ahmet üç yıl sonra, Burak beş yıl önce doğsaydı yaşları birbirine eşit olacaktı. Ahmet'in şimdiki yaşı A, Burak'ın şimdiki yaşı B. Ahmet üç yıl sonra doğsa, şimdi Ahmet bin dokuz yüz doksanda doğmuş olsaydı, üç yıl sonra doğduğunda bin dokuz yüz doksan üçte doğardı. üç yaş küçülmüş olacaktı demek ki yaşı. O zaman Burak beş yıl önce doğsaydı, mesela Burak bin dokuz yüz doksan yılında değil de bin dokuz yüz seksen beş yılında doğsaydı demek istiyor. Demek ki burada beş fazla yaşı gelecek bu formattan. Burak şimdi on dört yaşında olduğuna göre, ha bunlar eşit olacaktı. Şimdi Ahmet'in bu yaşı, Burak'ın bu yaşına eşittir. Yani Ahmet Burak'tan sekiz yaş büyüktür. Burak on dört yaşındaymış. Onu yazdım. Ahmet kaç yaşında <coughs> oldu? yirmi iki yaşında oldu. Şimdi bu test sorusuyla devam ediyoruz. Ayten Nurten'den on yaş büyüktür. Hemen ben Nurten'e x desem, bunun yaşı da on artı x olur. Kendi doğum tarihlerinden Ayten üç yıl önce, yani üç yıl geriye gideceğim. üç yaşlanacak. Nurten üç yıl sonra, yani bu da üç gençleşecek. İkisinin yaşları farkı kaç olurdu? Şimdiki şu pozisyondaki yaşı on üç artı x olur. Bunun bu pozisyondaki yaşı x eksi üç olur. Aradaki farka bakacağım. on üç artı x'ten çıkaracağım x eksi üçü. Yani on üç artı x eksi x artı üç eşittir on altı olur. Cevabımız D seçeneği olur. Kolay bir soru. Umarım önce doğma, sonra doğma gibi soru tiplerine alışmışızdır. Bir tane daha soruyla devam ediyoruz. Elif ile Dilara'nın bugünkü yaşları toplamı otuz iki. Elif artı Dilara otuz iki. Dilara x yıl önce, Elif üç x yıl sonra. Dilara önce, demek ki bunu x ekleyeceğim. Elif üç x yıl sonra, demek ki bundan üç x çıkaracağım. Yani bu gençleşecek, öbürü yaşlanacak. Yaşları toplamı yirmi altı olacaktı. Yani Elif eksi üç x, Dilara artı x eşittir yirmi altı olacaktı. Elif artı Dilara eksi iki x eşittir yirmi altı. Şurası otuz iki. otuz iki eksi iki x yirmi altı. otuz ikiyi buradan aldım. iki x altı, x ne? üç. Elif ile Dilara'nın, Dilara ile Elif'in iki x yıl sonraki yaşları ortalaması. X'i üç bulduysam iki x demek altı yıl sonrayı kastediyor. altı yıl sonra bu da altı yaşlanır, bu da altı yaşlanır. Toplam on iki artar. otuz ikiye on iki arttırdım. kırk dört. kırk dört oldu yaşları toplamı. Ortalamayı sordu.
İki kişinin ortalaması toplamlarının ikiye bölümü, cevap yirmi iki C seçeneği olur. N kişinin yaşları toplamı X olsun. A yıl sonra bu N kişinin yaşları toplamı X artı N A. A yıl önce X eksi N A. Bu da bildik bir şey. Her insana o kadar yıl, yani ne yapacağım? A ekleyeceğim. Her insandan A çıkaracağım demek istiyoruz. Hemen örnekleyelim. Yaşları toplamı otuz üç olan üç kardeş. üç kardeşin toplamı otuz üç. T üç demek üç kişi var demek orada. beş yıl sonra, beş yıl sonra birinci kardeş de beş yaşlanacak. Öbürü de beş yaşlanacak. Öbürü de beş yaşlanacak. Yani üç kere beş, on beş artacak. E, on beş artacaksa otuz üç, on beş arttırdım, kırk sekiz olur. Yeni yaşları toplamı kırk sekiz olacak. Yani otuz üç artı beş değil, otuz üç artı on beş. Çünkü üç kişiler. dört kişi olsa dört kere beş yirmi eklerim. beş kişi olsa beş kere beş vesaire diye eklerim. Örneklerle görmeye çalışacağız sorularla. İşte bir tane daha. Bir babanın şimdiki yaşı üç çocuğunun şimdiki yaşları toplamının iki katıdır. Babanın yaşı iki katı üç çocuğun yaşları toplamı. T üçün içinde üç tane insan var. T üçün içinde üç çocuğun yaşları toplamı ifade ediliyor. üç yıl sonra baba üç yıl yaşlanır. Çocuklarsa T üç artı üç kere üç dokuz yaşlanır. Yani toplamda dokuz artarlar. üç çocuk var. üç kere üç. dört çocuk olsa üç kere dört. beş çocuk olsa üç kere beş vesaire. Çocuklar üç yıl sonra babanın yaşı ile çocuklarının yaşları toplamı yüz iki. Yani şu toplam yüz iki. Yani şurası yüz iki. Şu şöyle karışmasın. Şunlar birlikteler. Şu da ayrı bir şey. Umarım anlaşıldı. Açık zaten ifademiz. Çocukların şimdiki yaşları toplamını bulacağım. Ben ne yapacağım? B gördüğüm yere iki T üç yazacağım şurada. B gördüğüm yere iki T üç yazacağım. Artı üç var, artı üç var. Artı T üç var. Şurada T üç var. Artı dokuz, yüz iki. Bir T üç burada var, iki T üç burada var. üç T üç var orada. üç T üç artı, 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 artı. Şurası on iki. on iki eşittir yüz iki. üç tane T üç çarpı bu. doksan, yüz ikiyi çıkardım. üç tane çocuğun yaşları toplamı kaçmış? otuzmuş. Zaten çocukların şimdiki yani T üçü yaşları toplamı soruldu. Cevabımız B seçeneği olur. Zorca bir soru değil bu. Böyle yapılırdı. Geldik o bir başka alt başlığa. İki kişi arasındaki yaş farkı sabittir. Yıldan yıla değişmez. Fakat yaşları oranı değişir. İki tane insanın yaşları farkı sabittir. Bunlar yaşadıkları sürece o yaş farkı aynıdır. Yani ben kardeşimden on yaş büyüksem, yirmi yıl sonra da ikimiz de hayırlısıyla yaşıyorsak on yaş yine büyüğüm yani. Sadece oran değişir. Yani ben yirmi yaşındayım, o yirmi beş yaşında, öbürü otuzda. beş yıl sonra işte yirmi beş, otuz, otuz beş aradaki oranlar değişecek haliyle. Bunu demek istiyoruz. Şuradaki bilgide örnekleyelim biz bu meseleyi. Havada kalmasın yine. Bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğunun yaşları farkının beş katına eşittir. Babanın yaşı beş tane fark. Tamam, babanın yaşı beş tane fark. iki yıl önce babanın yaşı B eksi ikidir.
Çocuklarının yaşları farkının üç katından on iki fazla. Yaşları farkı değişmez. <clears throat> üç katından on iki fazla. İşte yazdım. iki yıl önce babanın yaşı B eksi iki. Yaşları farkı bu çocukların değişmez. üç katından on iki fazla. Onu da yazdım. Babanın yaşını bulacağız. Kolay. Ben burada şurada B yerine beş fark yazayım şurada. beş fark eksi iki, üç fark artı on iki, üç fark beş farktan çıkar iki fark. Eksi iki karşıya geçer on dört. Demek ki çocukların yaşları farkı yediymiş. Çocukların yaşları farkı olan büyük F yediymiş. Ben o yediyi buraya yazarım. beş kere yedi babanın yaşı kaç olur? Şimdiki yaşı kaç olur? otuz beş olur. Bu soru da böylece çözülmüş olur. Bir başkası. Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları farkının üç katıdır. Anne eşittir üç fark. Çocukların yaşları farkının üç katı böyle. on yıl sonra annenin yaşı. Anne yaşlanır. Anne yaşlandı on yıl sonra. Tamam. on yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları farkının dört katı. Fark değişmez. dört F olur. En büyük çocuk en az kaç yaşında? Ben A gördüğüm yere üç F yazıyorum şuraya. üç F yazıyorum. üç F yazıyorum. Burada on eşittir F oluyor. İki tane çocuk X ve Y olsun. Yaşları farkı on oluyor. Ee, ne diyor bana? En büyük çocuk en az kaç yaşındadır? Şimdi bu tür sorularda e, günlük hayatta ona sıfır, on bire bir, on ikiye iki diye devam edecek buradaki alabileceğim seçenekler. ona sıfırdan cevabı on olarak işaretlemek mümkün. on bire birden, on bire birden en büyük çocuğu on bir olarak almak mümkün. on ikiye ikiden on iki olarak almak mümkün diye devam eder. Dolayısıyla günlük hayatta on iki ayını doldurmamış bir çocuk sıfır yaş kabul edileceğinden onun e, kardeşi, abisi, ablası kimse o da on yaşında alınabilir. Cevap C seçeneği olur. Bu tür sorularda biraz böyle değişik yorumlar olabiliyor. Kimisi sıfır yaştan değil de bir yaştan itibaren çocukların yaşını başlatabiliyor. Sorunun gelişine göre dikkat etmek lazım. En büyük çocuk on yaşında olur burada en az. İki kişinin yaşları oranı A bölü B ise kesir problemlerinde olduğu gibi bu kişilerin yaşları A X, B X alınır. Mesela benim yaşımın kardeşimin yaşının oranı iki bölü üç ise benim yaşım bu, kardeşimin yaşı bu şeklinde alaraktan soruları çözmeye devam edeceğiz. Yeni bir şey değil. İşte bir örnek. Bugünkü yaşları oranı üç bölü dört olan iki kişinin iki yıl sonraki yaşları oranı dört bölü beş. Şimdiki yaşları oranını aldım. iki yıl sonra bunun yaşı böyle oldu. iki yıl sonra bunun yaşı böyle oldu. Ve bu yeni oran kaçmış dedi? dört bölü beşmiş dedi. Ben buradan bunu çözerek olayı devam ettirebilirim. Bu iki kişinin yaşlarını bulacağız. Bulalım bakalım. Şöyle çarparsam, beş ile onları çarparsam, beş ile ikiyi ve üçü çarparsam, dört ile şunları çarparsam şu on altı x, on beş x burada x kalır. sekizi buraya attım, iki kaldı. X kaçmış? ikiymiş. Bu iki kişinin yaşlarını bulalım. X iki ise iki kere üç altı, iki kere dört sekiz, altı bölü sekiz yani biri altı yaşında, diğeri sekiz yaşında olmuş oluyor. Bir başkası. Yaşları oranı iki bölü beş olan, demek ki birinin yaşı bu, diğerinin yaşı bu. İki kardeşin dört yıl önceki yaşları toplamı. Bunun dört yıl önceki yaşı, bunun da dört yıl önceki yaşının toplamı, şu ikisinin toplamı yedi x eksi sekiz olur. dört yıl önceki yaşları toplamı büyük kardeşin şimdiki yaşına eşit. Büyük kardeşin şimdiki yaşı yani beş x'e eşit. Şu. Yani ben buradan yedi x'ten, şurayı bir silelim. yedi x'ten beş x'i çıkarıyorum. sekizi karşıya atıyorum. iki x'i sekiz buluyorum. X'i de dört buluyorum. Büyük kardeş küçük kardeşten kaç yaş büyüktür? Bu ikisinin arasındaki yaş farkı şuradan. Bu ikisinin arasındaki yaş farkı buradan üç x olarak görülmekte. Şuradan üç x. E, üç kere dört cevap üç kere dört on iki olmakta. Yani A. A seçeneği olmuş oluyor aradaki fark. İki kişiden biri diğerinin yaşında, yaşında olduğu zaman tablo yapılıp yaş farkının sabit ilkesi kullanılır. Bu genellikle ÖSYM'nin sorduğu soru tiplerinde kalıp şu gelmiş olduğumuz yeni soru tipine benziyor. Tabii bundan gelecek diye şartlanmamak lazım. Hani ben falanca yaşına geliyorum, ben Ali'nin yaşına geliyorum, Ali falancanın yaşına varmış oluyor gibi. Bakalım şimdi örneklerle nasıl oluyor. Babanın yaşı oğlunun yaşının beş katı. Babası oğlu beş katı. Tamam. Oğlan x yaşında, babası beş x yaşında. Çocuk babasının yaşına geldiğinde ben buraya kaç eklersem babasının yaşına gelirim? dört x eklersem. O zaman buraya dört x ekledim. Babası da yaşlanacak, dokuz x'e gelecek. Yani çocuk beş x yaşına geldiğinde babası da dörtte ona ekledik, dokuz x yaşına gelecek. Çocuk babasının yaşına geldiğinde babanın yaşının çocuğun yaşına oranı. Babayı çocuğa oranladık. Cevabımız dokuz bölü beş. Gayet kolay bir soruydu bu örneğimiz. Bir başkası. Ali, Hasan ve Hüseyin adlı üç kardeşin yaşları toplamı otuz üç. Ali, Hasan ve Hüseyin. Yaşları toplamı otuz üç. Hasan Ali'den, Hüseyin de Hasan'dan daha büyüktür. Yani Hasan Ali'den, Hüseyin de en büyüğümüş. Şöyleymiş yaşları. Hüseyin büyük, Hasan ortancı, Ali en küçükmüş. Tamam. Tamam, bunları ben yazdım şimdi. Diyor ki bana, Ali Hasan'ın yaşına geldiğinde, Ali, Ali yaşlansın, Hasan'ın yaşına geldiğinde, geldiğinde Hasan da Hüseyin'in yaşına gelmektedir. Bu da Hüseyin'in yaşına gelmektedir. Tamam. Hüseyin de on dokuz yaşına gelmektedir. Bu da yaşlanıyormuş. Bu da on dokuz yaşında oluyormuş. Tamam. Hüseyin'in şimdiki yaşı kaçtır? Sorumuz bitti aslında bunları kurgularsak.
Şimdi şuradan şuraya kaç yıl geçerse buradan buraya da o kadar, buradan buraya da o kadar geçer. Yani H'dan A'yı çıkaracağım. H'dan A'yı çıkaracağım. Bu yaş farkı H'den H'yı çıkarmaya denk. O da eşittir. O da eşittir. on dokuzda H farkına denk. on dokuz eksi Hüseyin yani. Ben buradan Hüseyin'i bulacaksam hemen şöyle yaparım. Şuradan bir bağlantı kurarım. Şu Hüseyin buraya gelir. İki tane Hüseyin. Eksi on dokuz eşittir Hasan. Hasan gördüğüm yere iki H Ü eksi on dokuz yazacağım. Şu denklemi alacağım. Hüseyin'in yaşını aynen yazacağım. Artı. Şimdi Hasan'ın H'sını, Hasan'ın H'sı iki H eksi on dokuz, iki Hüseyin eksi on dokuz. Şimdi geldim buraya. Ben şuradan Ali ile ilgili de bir şey bulmam lazım. Bu zahmetli işi yapmam lazım. Yani şuradaki Ali'nin de şuranın da otuz üçe eşit olduğunu yazayım. Şuradaki Ali'nin de A'nın da eşitini alırsam H cinsinden soruyu çözmüş olacağım. Hemen nasıl yapacağım ben şuradan? Ee, Hasan gördüğüm yere iki Hüseyin eksi on dokuz yazacaktım. Şurada yazalım. Şurada iki tane Hüseyin eksi on dokuz eksi Ali eşittir neydi? on dokuz eksi Hüseyin. Şu eksi Hüseyin buraya gelir. üç tane Hüseyin. Eksi on dokuz, eksi on dokuz, eksi otuz sekiz Ali. Ali yerine üç tane Hüseyin, üç tane Hüseyin, eksi otuz sekiz yazacağım. Artı üç tane Hü, eksi otuz sekiz. Biraz zahmetli ama sabırla bu işi bitirmiş olacağız. Şurada bir tane, burada iki tane, burada üç tane, altı tane Hüseyin'in yaşı var burada. altı Hü. Şurası elli yedi yapar. Eksi elli yedi buraya artı elli yedi geçer. Orada eksi elli yedi oldu. Artı elli yedi geçer. Burası doksan olur. altıya böldüm on beş olur Hüseyin'in yaşı. Hüseyin'in yaşı on beş olur. Zahmetli bir soru. Güzel bir soru. Böyle bir soru daha önceki yıllarda Ö S Y M tarafından üniversite giriş sınavlarında soruldu. Yaş ortalaması n yılda n kadar değişir. Bugünkü yaşlar ortalaması A olan bir grubun n yıl sonraki yaş ortalaması o kadar n kadar artacak. N yıl önceki de n kadar azalacak. Bugünkü yaşları toplamı yüz elli olan on beş kişilik grubun üç yıl sonraki yaş ortalamasını bulalım demiş. E, yaşları toplamı yüz elli olsa on beş kişinin bugünkü ortalaması yüz elli bölü on beşten buradaki ortalama ondur. Şu anki yaşları ortalaması on, on. Kaç yıl sonrayı soruyor bana? üç yıl sonrayı soruyor. on üç. üç <clears throat> yıl sonra on üç. Oran orantıda işlemiştik biz burayı. Burada da karşımıza geliyor. Bir tane daha örnek. on sekiz erkek ve on iki kızdan oluşan bir grubun yaş ortalaması on sekiz. Erkeklerin yaşları toplamı, kızların yaşları toplamı bölü adetleri Eşittir on sekiz. Yani bütün sınıfın yaşları toplamı, şurası otuz olduğu için otuz kere on sekiz. Erkeklerin yaşları toplamı, kızların yaşları toplamının iki katı olduğuna göre. Ben şunu silip iki tane T K, bir de burada kızlar var T K, otuz çarpı on sekiz yazarım. üç tane kızların yaşları toplamı otuz çarpı on sekiz. üçe bölerim. Kızların yaşları toplamı on çarpı on sekiz. Yani kızların yaşları toplamı yüz seksen. Kızların yaş ortalamasını soruyor. Kaç kız vardı bizim elimizde? on iki. Yaşları toplamı kaçmış? yüz seksen. Bütün yaşları toplamı böyle adedi on beştir. Bunların ortalaması cevabımız da C seçeneği olur.